Yapıyapa, yapar. Eşim ve daire arkadaşlarımla geldim beraber. Şey, çocuklarımla geldim. Bayağı bir güzel geçiyor. Daha önceden de e, bu şeyde offroad road e, yönetimindeydim. Yarıştım. Ve şu anda seyirci olarak devam ediyorum. Şeyler, şeyleri... <laughs> şeyler, <laughs> şeyler, <deleman, gülüyor> Hakem evet, <laughs> de... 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 masası Atınç Gençoğlu, Arabi'den geldik, ailemizle geldik, ailemiz de burada, yarışlar her sene geliyoruz, çok güzel, çok başarılı bir şekilde yapılıyor, Artvin'in duası da güzel, insanlar da güzel, bekler et herkesi Artvin'imizi, yarışlar heyecanlı geçiyor, çok güzel, kim yarışlar işte bozuluyor ama heyecan katıcı yani, çok güzel. Adım Mehmet soyadım Öztürk oğlu Kol pilotum Ercan Erdağ Birkaç defa Tecrübem <laughs> var S1 ve S3 ile yarıştıktan önce şu anki yarış e, pistimiz S1 Keyfini çıkarmayı planlıyoruz şu anda ee, Merhabalar ee, ben Tamaz. Ee, Gürcistan'dan geldik. Ee, yarış için. Ee, öncelikle e, Artwin Offroad grubuna e, teşekkür ediyoruz böyle bir güzel bir yarış e, yapmak için. Biz de S2 e, s kategoride katılacağız. Ee, başarılı diyoruz. Dediğimize. Daha önce yarışmış mıydınız? Daha önce ya? e, yarışmadık. Çünkü ilk defa yarışacağız Türkiye'ye. Heyecan mı aldın? lan? Heyecanlı yüzde yüz. İsmi Malim Bayrak, Arabi Doğa Sporlar ve Ofro Spor Kulübü. 2009'dan itibaren resmi olarak bu yarışları yapıyoruz. Ve diğer kulüp arkadaşlarımızın etkinliklerine katılıyoruz.